Soyulabilen jelibon deniyoruz. Bu aralar TikTok'ta yabancılar arasında özellikle çok popüler. Ben bir muzlu bir de mangolu aldım. Siz sormadan da söyleyeyim, helal sertifikalı. Oo, nasıl muz koktu. Dışında yiyoruzdur herhalde ama böyle soyulabiliyor. Muzumu soyuyorum. <laughs> Sadece içini mi yiyeceğiz ama dışı da yeniyor. Önce bir dışını yiyeyim. Bayağı lezzetli bu arada. İçi daha da güzel. Şöyle minik bir muz. Dış kısmı mochi gibi böyle esnek. Bakın. İçi de yumuşacık. Bir de mangoluyu deneyeceğim. Gerçekten doğal meyve gibi kokuyor. Görüntüsü böyle. İlk önce böyle yiyorum. Çok beğendim tadını. Meyve tadı gerçekten çok yoğun geliyor. Hadi bir de soyalım. <laughs> Kabuğunun yapısıyla iç kısmının yapısı çok farklı. Bunları İstanbul'da bir ithal marketten aldım ama online'da da satışları var. Onun linkini ekliyorum.